Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Bugün Aslan Burcu ve yükselen Aslan Burcu için tarot açılım yapıyorum. Açılımımız arkadaşlar 2, 3 ve 4 Aralık için olacak. Pazartesi, Salı, Çarşamba bu 3 gün için. Evet, bakalım Aslan Burcu için bu 3 gün için neler bekleniyor, nasıl görünüyor bugünler sizin için. Evet, Aslan Burcu, yükselen Aslan Burcu niyet ettim, abone niyet ettim ve her izleyici şifa olsun, hayırlara vesile olsun. Bakalım Aslan Burcu Pazartesi, Salı, Çarşamba, bakalım önemli olaylar varsa bu olaylar nedir? Evet, şimdi bakalım aşk hayatı, aşk hayatınız. Ve de kehanet kartlarımız 3 gün içinde neler söyleyecek Aslan Burcu için. Evet, kupa dörtlüsü, asa dörtlüsü, kılıç kralı. Bu genel durumunuz bu. Evet, bu üç gün içinde Aslan Burcu, bak kupa dokuzlusu, kupa dörtlüsü görüyorum size. Burada ne demek? Biraz rutin hayatı size sıkmış görüyorum artık. Biraz yorulmuşsunuz, sıkılmışsınız. Üzerinize bir bıkkınlık var. Rutin hayatı, aile ilgili sorunlara uğraşmakta ve burada bir fırsat var. Ne gibi fırsat? Bir yerde eğlenmek gidebilmek için, bir partiye gidebilmek, bir konsere gitmek, bir aktiviteye katılmak için ya da bir şey değiştirmek için bu üç gün için önemli bir fırsat var. Ama siz bunu kabul etmiyorsunuz, reddediyorsunuz. Görüyorum. Bu fırsatı bence kaçırmayın. Biraz bak rutin hayatınızdan çıkmak, inan ki senin bir enerji değiştirecek. Sana iyi gelecek buradan görüyorum. Ve kılıç kralı ve asa dörtlüsü. Ayrıca bak bu da ne demek? Kılıç kralı bu bir kişiyi gösterir. Hava enerji bir kişi. Bu kişi ne olabilir? Eski eşiniz ya da eşiniz, sevgiliniz olabilir. Bu ne demek? Eşiniz, sevgiliniz. Bu böyle bir sert, soğuk bir partneriniz varsa, biraz baskıcı karakter varsa bu üç gün içerisinde biraz canınız kalabilir. Bak kendi baskıyla, kıskançlıkla dolayı, kıskanç uyguladığı bu hareketlerden dolayı biraz canınızı sıkabilir. Ama bunu değiştirmek için unutmayın ki bir fırsatınız var. Ve artık Asa Dörtlüsü ve Kılıç Kralı burada biraz devlet kurumlarla ilgili durumlarınız olabilir. Mesela mal ilgili meseleler, avukatlar birileriyle görüşüyorsun olabilir. Bir şey değiştirmek için bir fırsatınız var. Mesela bir devlet Mesela ne değiştirmek? Ev satıyorsa emlakçıyı değiştir. Bak devlet kurumu, devlet adamı değiştirmeye bir fırsatı var. Mal mülk satıyorsa bir emlakçıya bir şey verdiyse bunu bak değiştirmek gerekiyor. Belki değiştirirse daha iyi olur. Değiştir emlakçıya, ne bileyim. Ya da devlet kurumlara ilgili bir şey değiştirme fırsatınız görüyorum. Artık devlet kurumlarınız ne işiniz varsa bunu değiştirebilirsiniz. Bak böyle bir fırsatı var ama sen yapamıyorsun ya da bak böyle bir fırsat görünüyor ama sen bu fırsatı kaçırıyorsun. Nedense onun için 3 gün içerisinde pazartesi, salı, çarşamba gözleri fırsata aç kartlarımız diyor. Çünkü bir şey değiştirmek için böyle bir fırsat olacak. İlişki. Birbirinize iyi geleceksiniz diyor arkadaşlar. Sana gelmek istiyor. Partnerin uzaktaysa sana gelmek istiyor ve inan bu geliş ikinize iyi gelecek. Daha fazla vakit geçirin diyor. Daha fazla vakit geçirin diyor. Paylaşımlarınızı artırın diyor. İhanet. İhanet. İhanet görünüyor Allah. Sana anlatmak istediği gerçekleri var. Sana anlatmak istediği gerçekleri neden? İhanet görüyorum. Ne demek? Sana bir konuda ihanet dedi. Bu geçmişinize dair. Bu illa bir seni aldattığını değil. Bak başka konuda belki bir konuda yalan söylemiş olabilir. Ve sana bunu anlatmak istiyor partnerim. Bu 3 gün içerisinde. Yeter ki sen kişiyle sana öyle söyleyeyim daha fazla bak daha yakın olursa, daha fazla vakit onda bir yakınlık gösterirse belki bu kişiyi bu anlatmak istediğin bu ihaneti anlatabilir. Evet bak dedikodu diyor. Kişiler seni hakkında söylediklerini işitmek diyor. Bak bu 3 gün içerisinde dedikodu çok. Arkana dedikodu yapılıyor. Çevre yüzünde ilişki bozulması ve bak bu dedikodunun senin eşine ya da senin kulağına geliyor. Ve bunu ne demek? İlişki bozulmasına sebep olabilir. Böyle bir şeye bu dedikodunu ilişkiye bozulmasına izin vermiyorsunuz. Sonuçta dedikodu. Gerçeklik payı olmayabilir. Bak finansal olarak anlaşma iptali, ilişkilere kırıcı sözler, kavgalar, fikir ayrılıkları. Dediğim gibi Kılıç Kralı buradan görüyorum dedim. Eşiniz biraz, partneriniz baskıcı, böyle bir soğuk ve biraz narsist tipi var, narsist tipi karakteri varsa bununla ilgili bu şey değiştirmeye çalışacaksın. 3 gün içerisinde bak değiştirebilirsin ama bundan dolayı birazcık ne olacak? Tartışma çıkacak.
Ve kartlarımız diyor ki verdiğiniz kararlar yönü şaşırtıyor. Evet, düşündüğün kişi senin ilgili kararsızlıklar var. Bak senin ilgili kararsızlıklar gösteriyor. Düşündüğün kişi kimdi senin? Şimdi bakalım pazartesi günü Aslan Burcu için nasıl bir gün? Bakalım sağlık, işler, ilişki ve para. Sağlık. Sağlık gayet iyi. Bakar mısın? Tılsım kraliçe. Kendinizi iyi hissedeceksiniz. Enerjiniz de gayet iyi. Verimli bir enerjiniz var pazartesi günü. Bak verimli, çok her şeyi bak dört dörtlük yapıyorsunuz. İnanılmaz güzel bir enerji pazartesi görünüyor Aslan Burcu için. İşler güç kartı görüyorum. İşler ne demek arkadaşlar? Evet, zor bir gün görünüyor çünkü bir mücadele etmek gerekiyor, çalışmak gerekiyor, bir sorunlar ortaya çıkacak. Bu sorunları mücadele etmek için güç sende enerji isteyecek. Ama kendinize bak, inanın, cesaretli olun. Bir pazartesi işten alakalı ne sorun çıkarsa çıksın, bunu hepsi hallediyorsunuz. İlişkiler. İlişki pazartesi değnek kraliçesi olarak gösteriyor. Ne demek? Heyecan verici bir gün sizin için görünüyor ilişkiler konusunda. Hareketli bir gün. Hem iletişim, buluşmalar, her konu, her şey olabilir. Para. Para bir yerden geliyor görüyorum arkadaşlar. Pazartesi günü bir para gelişi var. Çeşitli yerlerde bir para, küçük küçük bir paracıklar geliyor size. Küçük miktarlarda. Küçük küçük dediğim pardon. Şimdi bakalım arkadaşlar salı günü. Aslan Burcu için nasıl bir gün? Sağlık, işler, ilişki, para. Salı günü sağlık. Ermiş kart. Evet, ne demek? Yorgunluk olabilir. Bak vücut sağlık olarak biraz yorgunluk olabilir. Görüyorum. Psikolojik olarak yor. Çok fazla düşünüyorsun görüyorum. Böyle enerji var senin, düşünüyorsun, bir şey odaklandığını görüyorum. Tüm gün bir şey odaklandığını. Ya da odaklamak gerekiyor. Bir şey çözüm aramak gerekiyor. Ya da bir arayıştasın. Ne demek? Salı günü düşündüğünüz görüyorum. Bazı şeyler gözden geçiyorsun, analiz ediyorsun. Ya da ermiş kartı burada sağlık konusunda ne demek? Geleneksel bir tedavi, bir şey uyguluyorsunuz. Olabilir bazı. İşler konusunda bak İmparatoriçe kartı verimli bir gün. Bereketli gün. Ne işi yaparsan yap size bereketli olarak dönecek. Ne demek? Hayrını göreceksiniz. Mutlu edeceksiniz işler.
Ayrıca İmparatoriçe kartı görüyorum. Buradan salı günü itibaren bir şey, yeni bir başlangıç görünüyor sizin için. Yeni bir şey başlatıyorsun. Yeni bir döneme giriyorsun. Bir şey değiştiğini. Ama bu dönem çok iyi olacak. Size iyi gelecek. Unutmayın ki ilişki. İlişki tekrar salı günü de bak. Kadın çıkıyor. Değnek, ateş enerjisi bir kişi. Ne demek? Ateşli bir gün. Heyecan verici tekrar bir gün. Hareketli bir gün. Para konusunda araba görüyorum. Ne demek? Çalışıyorsunuz. Para kazanmaya çalışıyorsunuz. Bunun için mücadeleniz. Birileri için para konusu sizin salı günü bak bir yere gidiyorsun. Para senin kontrolünde, elinde olsun. Çünkü bu böyle bir kartlar veriyor bak. Mutlaka salı günü bir yere gideceksin. Parayı yönet. Çarşamba günü bakalım. Çarşamba günü Aslan Burcu için nasıl bir gün? Sağlık, işler, ilişki ve para. Sağlık. Evet, gayet iyi. Hatta biriyle görüşme olabilir. Dört tane görüşme. Enerjiniz de gayet iyi. Aktiviteye katılır. Belki aktiviteye bir aktiviteye başlatmaya, spora başlatmaya bir karar verirsin. Bununla ilgili bir görüşmeler var. Sağlık konularında bir görüşme. İş de gayet iyi. Çarşamba günü özellikle kendi işi yapan, işi gayet verimli, önemli bir anlaşmalar, önemli bir insanlara görüşmelerinizi görüyorum. Faydalı bir gün görünüyor sizin için. İlişkiler bakalım. Bak çarşamba günü ilişkilerden birazcık görüyor musunuz? Kavga, tartışma ve nasıl bir kavga tartışma? Bir haksızlık yapılıyorsun. Birileri senin üzerinde yürüyor dedim. Bak baskıcı bir gün bu çarşamba günü görünüyor. Eşiniz herhangi bir sebepten dolayı sana baskı, bak haksız yerde sana baskı, sana bağırıp çağırabilir. Kendinizi savunacaksınız kartlarımız diyor. Kendinizi savunacaksınız, haksızlığınızı gidereceksiniz, ispatlayacaksınız. Ayrıca ilişki konusu ne demek? Rakipler ortaya çıkabilir. Birle bak ilişki bozmaya çalışıyor. Bak çarşamba günü ilişki konusunda çok fazla nasıl diyeyim olumlu bir gün değil. Çünkü mücadele etmeye bak. Birler seni haksızlık yapıyor. Dediğim gibi orada bir dedikodu çıktı ya. Belki birler senin hakkında dedikodu yapıyor. Bunu bak eşine kulağına geliyor. Bundan dolayı bir kavga tartışma olabilir. Ama haksızlık yapılıyor sana. Ve dediğim gibi senin bak eşine hakkında kulağına bir dedikodu gelirse bununla ilgili bir kavga tartışma çıkartmayayım da burada haksızlık yapacaksın eşine, partnerine. Değnek edilirse burada bildiği bilmediğiniz düşmanlarınızı mücadele görüyor. Bildiği bilmediğiniz kişiler ilişkinize zarar vermeye çalışıyor. Dediğim gibi bu bildiği bilmediği düşmanla mücadelesiz ilişkiler koruyacaksın. Evet, sana haksızlık yapıyorsun, sen kendini koruyacaksın, kendini savunacaksın. Para konusunda kılıç kralı. Hayır, kılıç ikilisi.
Buradan bir şey yapmanız, bir karar vermeniz gerekir. Bir sorunu var para konusunda. Bunu çözeceksiniz arkadaşlar. Sorun küçük büyük demeyeceksiniz. Evet arkadaşlar, açılımımız sona erdi. Videomuz fazla uzatmasın. Size güzel günler geçirmeni diliyorum. Hoşçakalın.